Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Saygıdeğer kardeşlerim, İftitah tekbiriyle namaza giriyoruz. Tahrime tekbiriyle namaza giriyoruz. Allahu Ekber diyor ve namaza başlıyoruz. Kul artık Rabbani iklimde. Mümin insan huzuru ilahide. Şimdi kelama giriliyor. Kul şöyle sesleniyor. Titrek bir sesle, huşu dolu bir sesle, naif bir sesle, ürkek bir sesle sesleniyor. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk. Allah'ım sen sübhansın, sen eşsizsin, eşi ve benzeri olmayansın. Seni zat-ı uluhiyetine yakışmayan bütün noksan sıfatlardan uzak tutar, pak ve nezih olduğuna inanırım. Sana hamd ederim. İsmin ulu, şanın yücedir. Senden başka ilah yoktur. Kul, Rabbi Rahim'ine böyle hitap ediyordu. Bu manalarla sesleniyordu. Böylece Rabbani iklimde Rahman-ı Rahim'le sohbete giriş gerçekleşiyordu. Kul Sübhaneke ile Rabbi Rahim'in bütün eksikliklerden uzak ve yüce olduğunu kalb ile tasdik, dille ikrar ve bütün varlığıyla onaylıyordu. Ondan başka ilah yoktu. O eşsizdi. Onda hiçbir noksanlık olmazdı. Bütün kamil sıfatların sahibiydi. Onun ismi yüceydi. Onun şanı yüceydi, uluydu. Bu nedenle mümin yalnız ona hamd ederdi. Şükran duyguları hakikatte yalnız onun için olurdu. O yaratandı, o yaşatandı. Elbette hamd da sadece ona mahsustu. Peygamber Efendimizin şerefli arkadaşlarından Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh, Sübhaneke'yi soruyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu Teala'yı her türlü kötü şeyden uzak tutmaktır buyuruyorlardı. Buna göre Allahu Teala'nın zatını her türlü eksik ve kusurdan, onun sıfatlarını kötülük ve yergi ifade eden her türlü şeyden, yaratılmışlara ait özelliklere denk tutmaktan, fiillerini abesle iştigalden, haksızlıklardan, şerlerden ve hikmete aykırılıktan uzak tutmak demektir. Mümin insanın Rahman-ı Rahim'i bütün noksan sıfatlardan, ona yakışmayan ne varsa tamamından uzak tutması tesbihti. Kemal sıfatlarıyla övmesi tahmitti, hamd etmekti. İsmini ve şanını saygıyla yüceltmesi tazimdi. Ondan başka ilah olmadığını ilan edişi tevhiddi. Bütün bunlarla Allahu Teala dışında ne varsa kalbinden çıkarması ve tertemiz bir vaziyette huzurda durmasıydı. Namaz iklimine girilmişti ve kul naif bir sesle Rabbi Rahim'ine Sübhaneke ile sesleniyordu. Kul namazın başlangıcında Sübhaneke ile başlıyordu. Sübhaneke'de dinin öz olan esaslar genel çerçeve itibariyle mevcuttu. Peygamber Efendimiz sözlerin en faziletlisi olarak saydığı Sübhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber şeklindeki zikirlerin dördü de namazın başında okunan Sübhaneke'de mevcuttu. Mümin Sübhaneke ile namaz iklimine giriyordu. Sübhaneke'nin bağrında ise bütün zikir manaları vardı. Kul böylece namaz iklimine zikirle başlıyordu. Kur'an-ı Kerim'in nice ayetlerinde kainatın tesbih halinde olduğu, bütün varlıkların Rahman-ı Rahim'i tesbih ediyor olduğunu beyan ediyordu. Kainat tesbih ediyordu. Mümin kemalatının derecesine göre, manevi ilerleyişinin durumuna göre bunu az veya çok hissediyordu, anlıyordu. Mümin namaz iklimine girişiyle kainatın zikrine, tesbihine katılıyordu. Artık bir coşku haleti yaşanıyordu. Gönül dalga dalga oluyordu. Bütün varlıklar kendi yörüngelerinden sahibinin, Rabbinin adını dillendiriyorlardı. Esma-i Hüsna dillerdeydi.
Öyle denirdi. Kainatın kendine özgü bir şarkısı vardı. Varlıklar bir manayı terennüm ediyorlardı. Özlerinde olan hakikati dilleriyle, namelerle seslendiriyorlardı. Bu muhteşem bir zikirdi. Şöyle bir tablo gibiydi. Karadeniz'in muhteşem ormanlarındayız. Minarelerden daha yüksek çam ağaçları. Ağaçların zemini yemyeşil çimenlikler. Bu yeşil zeminden şırıl şırıl çaylar akıyor. Çam ağaçlarının başında 5-10 leylek. Çayların kenarında kurbağalar. Leylekler ağaçların tepesinde lak lak diye ötüşüyorlar. Suyun kenarındaki kurbağalar vak vak diye sesleniyorlar. Bir de bir Karadenizli baltasıyla bir kurumuş çam ağacını tak tak diye kesiyor. Etkileyici bir manzarayla karşı karşıyasınız. Herhangi bir insanı buraya getirseniz ve deseniz, bu manzara nedir? Bu manzara ne söylüyor? Onun cevabı, manzarada ne var ki? Leylekler lak lak diyorlar. Kurbağalar vak vak diyorlar. Odun parçalayan biri de baltasıyla tak tak diyor. Manzarada olan budur diyecekti diyordu. Ama aynı manzaranın karşısına büyük bir şair gelse ve üstad bu manzara neler söylüyor, bu manzaradan ne çıkarılır diye sorsak şairin diyeceği şöyle olabilirdi. Beni lütfen yalnız bırakın. Böylesi bir manzarayı kolay kolay bulamam. Tam şiir yazacağım bir manzara, bir ortam diyecektir. Bir de koca Yunus, Yunus Emre'miz bu manzaranın karşısına gelse, Üstad bu manzara neler söylüyor, neleri dillendiriyor diye sorsak, Yunus'umuzun cevabı muhtemelen şöyle olacaktı. Burada ne leyleklerin lak lakası var, ne de kurbağaların vak vakası var, ne de baltanın tak takası var. Hepsi bir ağızdan hak, hak diyorlar diyecekti. Varlıklar aleminde bir şarkı vardı. Buna kainatın şarkısı deniyordu. Bu, her varlığın kendi lisanıyla Rabbi Rahim'i dillendirmesiydi. Onu tesbih edişiydi, onu zikredişiydi, ona hamd edişiydi, onu tekbir edişiydi, tevhidini haykırışıydı. Ama bu tam bir orkestra oluşturuyordu. Muhteşem bir ahenk oluşturuyordu. Hallerimiz el verebilseydi, seviyelerimiz müsait olabilseydi, ola ki varlıklar aleminin tesbihini dinleme imkanına kavuşabilirdik. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.